Eğlenceli, güvenli ve kazançlı bir deneyim seni bekliyor. Uygulamada her sohbet, her hediye ve her etkileşim bir fırsat. Kendini ifade et, yeni bağlantılar kur ve zamanını değerlendirerek gelir elde et. Şimdi katıl, hem eğlen hem kazan.
Bu uygulamada mesajlaşarak para kazanabilirsin. Nasıl mı? Profilini oluştur, sohbet etmeye başla, kazancını artır. Yüksek kazanç fırsatını kaçırma, hemen indir.